Herkese merhabalar. Bugün sizlere bizim evde popüler olan diş beyazlatma yönteminden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bu tarifi benim babam bizlere öğretmişti. Kendisi uygular ve dişleri pırıl pırıl bembeyazdı. Nurlar içinde yatsın diyorum. Bu arada bu tarifi sizlerle de paylaşmak istedim çünkü ben çok faydasını görüyorum. Bir tane yetişkin aspirini kullanıyoruz burada. Aspirini eritmek için şöyle yarım çay kaşığı kadar üzerine su döküyorum. Zaten hemen eriyor. Bu karışım aynı zamanda o dişteki kahve ve çay lekelerini gideriyor. Diş tartarlarını temizliyor. Ağız içi hijyenini sağlıyor. Kötü nefes kokusu varsa bunu da gideriyor arkadaşlar. Şimdi aspirin tamamen çözündü. Şimdi burada yapmamız gereken çok çok az miktar, şöyle çay kaşığının ucu kadar tuz ekliyorum. Herhangi bir tuz olabilir. Tabii ki ince tuz olacak. Şöyle bakın, çay kaşığı ucu kadar tuz ekledim. Şimdi şöyle biraz karbonat ekliyorum. Yarım çay kaşığından çok miktar az. Şöyle göreceksiniz zaten. Hemen karbonatı ekliyorum. Şimdi burada sirke ilave edeceğim arkadaşlar. Ben üzüm sirkesi kullandım. Sirkenin çeşidi fark etmiyor. Şöyle bir çay kaşığı kadar üzüm sirkesi ekledim. Şimdi bir çay kaşığı kadar da taze sıkılmış limon suyu ekleyeceğiz bu esnada. Yalnız burada kullanımı önemli. Şöyle söyleyeyim. Limon ve sirkenin karbonattan dolayı vermiş olduğu tepkime geçene kadar bekliyoruz. Şöyle 3-5 dakika kadar ara ara karıştırıp havalandırarak bekletin. Bunun tamamen o tepkimesi geçtikten sonra sıvı olan kısmıyla dişlerinizi güzelce bir fırçalayın. 2 dakika boyunca. Haftada bir kere uygulayabilirsiniz. Gerçekten çok etkisini göreceksiniz. Dişleri pırıl pırıl yaparken aynı zamanda dediğim gibi ağız içi hijyeni de sağlıyor. Ağız içindeki o diş eti kanamalarına, lekelere oldukça etki ediyor arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Bunu 2 dakika boyunca dişlerinizi fırçalayın, karışımı yutmayın, ağzınızı bol suyla çalkalayın, durulayın. Yetişkinler bunu kullanabilir. Malzeme hassasiyeti olanlar lütfen bunu kullanmasınlar. Türkan Yellowstone'dan.